Betonarme.
Şuraya mı?
Aha.
Oraya mı?
Aha. Dur bakayım şimdi Fox.
Nereye çeksek arabayı? Çıkabilir miyiz şuradan?
Yok ki Fox. Fox yok mu? Nerede? Fox! Oturuyor orada Taner. Bakıyor. Ay bakıyor, dur bakalım ne yapacak. Fox! Ne yapıyorsun sen? Tanıdın mı beni? Tanıdın mı sen beni annem? Nasıl açılıyor? Tanımadın mı sen beni? Fox! Ne yapıyorsun? Heh. Tamam gel, gel buraya gel. Gel, gel, gel. Fox! Tanıdın mı sen beni? Heh. Tanıdın mı sen beni oğlum? Heh. Heh. Fox. Tanıdın mı sen beni? Bak Taner'de. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsın?
Ne haber? He?
Oy. Oy, oy benim oğlum. Ay. <laughs>
Gel gel gel.
O da havlıyor bre. O da büyümüş. Fox, sen unuttun mu bizi? He? Unuttun mu?
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhaba.
Dönsek.
İyi, keyfi yerinde. Göremedim orada onu, kara ya. <laughs> Soruyorum diyorum lokum gibi aynı. Diyorum Fox yok mu? Ay, bakıyor böyle. Ay yavrum benim. İşte burası Kavaklı Köyü.